Canım arkadaşım hoş geldin. Beşeri coğrafyanın ikinci dersi olan nüfusla başlıyoruz. Bundan bir önceki dersimizde ne işlemiştik? Yerleşme coğrafyasından bahsetmiştik. Yerleşme tipleri, yerleşme dokularından bahsetmiştik. Köy altı yerleşmelerinden, megalopollerden bahsettik. Şimdi ise nüfus konusunun beşeri sistemlerin ikinci dersi olan nüfus konusunun genel özelliklerinden bahsedeceğiz. Bu dersi anlatmaya bayılıyorum. Özellikle sınıfta da anlatmayı çok severdim nüfus dersini. Çünkü güncel bir konu, tartışabildiğim bir konu. Umuyorum bir gün canlı yayınlarda seninle de beraber tartışabiliriz. Şimdi nüfus dediğin şey neden bu kadar önemli? Birincisi senin için bahsediyorum. sekiz soru diye bahsetmiştik. Şimdi peki dünya üzerinde niye bu kadar önemli? Çünkü yaşamın devamını sağlayabilmek için nüfusun dengede tutmak gerek. Şimdi gel bakalım nüfusun özelliklerinden bahsedelim. Neymiş nüfus? Belli bir alanda yaşayan kişi sayısı. Okey, tamam. Ben daha böyle kitabi bilgileri sevmeyen bir adam olduğu için böyle anlatırım sürekli. Sen e, gereken notlarını bir yere al. Ya da benden iste, ben sana gönderirim. Demografi burada önemli. Demografi. Demografi nüfus bilimi demek. Nüfusun yapısını, özelliklerini, değişim süreçlerini inceler. Yani yaşını, cinsiyetini, ekonomik durumunu, bağımlı, bağımsız oluşunu, bunların hepsini demografi inceler. Bu yüzden önemlidir. Demografiyi unutma, nüfus bilimi demektir. De facto ve de jure denilen iki tane eski nüfus sayım yöntemi var. Bunlar ben çocukluğumda nasıldı biliyor musun? Şöyle yapıyorlardı. Sokağa çıkma yasağı uygulanıyordu. Devletin görevlileri ellerinde çantalarla geliyordu. Daha sonra seni evde ne yapıyordu? Sayıyordu. Buna eski yöntem, sayım yöntemlerinden bahsedeceğiz. Tabii şimdi değişti. Eski sayım yöntemlerine varmış. De facto nüfus sayımı kişinin o an bulunduğu yer. Örneğin ben şu an çekimlerimi başka bir yerde yapıyorum. Nüfus memuru geldi, beni burada saydı. Ama benim burada çekimim bitti. Kalktım evime gittim. Evime gittiğimde ne olacak? Bu sefer de beni orada sayacak. O yüzden de facto dediğin şey çok sağlıklı bir yöntem değil. De jure neymiş? Nüfus sayımı kişinin ikamet ettiği yer. Bu iyi, bu doğru. De jure daha mantıklı bir yöntem. Ama şimdi ne yapıyoruz? A D N K S, yani adrese dayalı nüfus kayıt sistemi. Artık sen ne yapıyorsun? Bir yerden bir yere taşınırken mutlaka muhtara ne yapmak zorundasın? Bilgi vermek zorundasın. Doğru mu? Giderken de taşındığın yerde de bilgiyi veriyorsun. Böylece adrese kayı- dayalı bir nüfusun kayıt sistemi gerçekleşiyor. Bu yüzden de kaçma az oluyor canım arkadaşım. Tamam mı? Neymiş? De facto o an bulunduğun yerde, de jure ikamet adresinde, A D N K S ise adrese dayalı nüfus kayıt sistemiymiş ve daha doğru şu an kullanılan yöntemmiş. Nüfusu aldım cebime koydum. Şimdi devam edelim bakalım neler var. Sistemimizi bozmadan şunun rengini bir değiştirelim. Sarıyı alalım. Şimdi devam ettik. İlk nüfus sayımları dünyada nerede yapılıyormuş? Şunun kalınlığını da ayarlayayım. Bu kalınlık hoşuma gitmedi. Biraz daha böyle kalınca yaptım. Güzel.
Dünyadaki ilk nüfus sayımını kimler yapmış? Sümerler yapmış. Milattan önce üç bin sekiz yüzde, milattan önce iki binlerde Çin ve Mısır'da nüfus sayımları yapılmış. Ama bundan önceki yapılan, yani bundan önceki demeyeyim, Cumhuriyet tarihinden önce bin sekiz yüzlerde, bin yedi yüzlerde gibi dönemlerde yapılan sayımlar dünya üzerinde genellikle asker sayısını belirlemek ve vergiye alabilmek için hesaplanmış. bin seksen altı yılında İngiltere'de Domesday Book adı verilen ilk modern nüfus sayımı yapılmış. bin yedi yüz kırk dokuzda İsveç düzenli nüfus sayımını yapan ilk ülke olmuş. İsveç önemlidir. Modern anlamda nüfus sayımını yapan ilk ülkeyi bin yedi yüz kırk dokuzda ne yapacaksın? İsveç alacaksın. bin dokuz yüz yirmi yedide Türkiye'de Cumhuriyet döneminin ilk nüfus sayımı yapılmış. Benim canım atam. Atatürk deyince ben böyle çok hassas olduğum bir nokta. Çünkü bu hassasiyetimin sebebi de bu dönemde Atatürk'e yapılan hakaretler, Atatürk'e yapılan saygısızlıklar. Bu kabul edilebilir bir şey değil. Yani en basitinden nüfus sayımı için size söyleyeyim. Nüfus sayımında Osmanlı'da ya da başka devletlerde kadınlar sayılmazken Atatürk'le beraber artık Türkiye Cumhuriyeti'nin kadınları sayılmaya başladı. Yani ne oldu? Kadın erkek eşitliği, birey önemini getirdi canım Atatürk. Sırf bu yüzden bile ona minnettar olmalıyız, tamam mı? Yani lütfen sevgili arkadaşım, böyle abuk subuk siyasi, abuk subuk yorumlar yapma bana. Burada Atatürk siyaset dışı bir varlıktır. Atatürk siyaset dışı bir fikirdir. Varlık demeyeyim de bir fikirdir. Ona hepimizin saygı duyması gerekir. Teşekkür ediyorum. Şimdi Türkiye'de Cumhuriyet döneminde bin dokuz yüz yirmi yedide yapılıyor. Unutmayacaksın. Nüfus sayımlarının amaçları neler? Nüfus büyüklüğünü ve dağılımını belirlemek. Kay, cinsiyet dağılımı ne? Yaşın oranı ne? Eğitimi ne? Yaşam süresi ne? İşsizlik oranı ne? Kırsal ve kentsel nüfus oranları ne? Bunlar neyi ifade eder biliyor musun? Bir ülkenin gelişip gelişmediğini ifade edecektir. O yüzden bir ülkede bağımlı nüfus sayısı, işli ve işsizlik oranı gibi nüfus problemleri senin geleceğini belirleyecektir. Eğitim, sağlık, altyapı planlamalarını düzenlemek istersen, örneğin İşte bir şehir kurulsun, bu şehirde bir fabrika olsun, fabrikada atıyorum beş yüz kişi çalışabilecek olsun. Oraya beş yüz kişilik bir yapı kurulsun ama oraya gelen işçi sayısı on bin olduğu zaman çevre düzenlemesinden gecekondulaşmaya kadar bir sürü problem yaşanacaktır. Eğitim, sağlık hizmetleri çökecektir, tamam mı? Bu yüzden planlama yapılmak zorunda. Ekonomik ve sosyal politikalar oluşturacaksın nüfusu yaparken. Ne yapacaksın ekonomik ve sosyal politikalarda? Atıyorum Türkiye'de şu anda nüfus ne diyelim? Kabaca tabir edelim. Artık Türkiye'de nüfusu birebir bilmek çok zor çünkü çok değişken e, yapılar var. Atıyorum diyelim ki seksen beş milyon nüfusumuz var. seksen beş milyon nüfusun seneye doksan iki milyon olduğunu düşünelim.
doksan iki milyon için yedi milyonluk bir fark var. Bu yedi milyonluk fark için ne yapmak zorundasın? Demografik yatırım yapmak zorundasın. Yani nüfusa yatırım yapmak zorundasın. Bu ne demek? Yol yapacaksın, hastane yapacaksın, okul yapacaksın, bir sürü sağlık kurumu, bir sürü devlet kurumu kuracaksın. Bu yüzden cebinden ne olacak? Para gidecek. Yani nüfusun artması aslında gelişmemiş ülkeler için iyi bir şey değil. Çünkü senin atıyorum kaç kardeşin var? üç kardeşin var. Bu üç kardeşin değil de beş kardeş. Hadi beş kardeş, daha spesifik bir şey vereyim. beş kardeşin var. beş kardeşin o değil de tek çocuk olsaydın, annenin babanın ilgisi sana daha fazla. Parası sana daha fazla. Mirasın sana daha fazla. Yani ne yapacaktın? Sen zenginleşecektin, doğru mu? Sen zenginleştikçe alttan gelen çocuğunu da zenginleştirecektin. Bu noktada ekonomik ve sosyal politikalar belirlemek zorundasın. Vergi ve askerlik hükümlerini belirlemek, nüfus sayımlarının amaçları tarihi çağlardan beri bu böyle. Seçmen sayısını da belirleyeceksin. Seçmen kaç seçmenin var, işte kaç kişi oy kullanacak. Nüfus sayımlarının amaçları bunlar. Şimdi devam edelim. Bak, nüfus aslında senin hayatının birçok yerini etkiliyor. Nüfusun yaş gruplarına göre dağılımı çok önemli, çok önemli. İki tane burada bağımlı nüfus var, bir tane de aktif nüfus var. Birincisi, evinde kardeşin varsa sıfır on dört yaş arasında. Sen şimdi beni izlediğin için, şu an sınava hazırlandığın için on yedi on sekiz yaşındasın biliyorum. Sen şu anda sokağa çıksan bir şekilde hayatta kalırsın. Ama o küçük kardeşin sıfır on dört yaş arasında, yedi sekiz yaşında, on yaşında bir çocuk sokakta hayatta kalabilir mi? Kalamaz. Bu yüzden bunlar ne bize? Bağımlılar, doğru mu? Biz buna bağımlı nüfus diyoruz. Yani çocuk nüfusu birincisi. Bu noktada bağımlı nüfus ne kadar fazlaysa bir ülkede, yani çocuk ne kadar fazlaysa o ülke gelişmiş midir yoksa gelişmemiş midir? Düşün. Düşün. Çocuk ne kadar fazlaysa. Bu neyi ifade eder biliyor musun? Çocuk ne kadar fazlaysa demek ki doğum oranı çok fazla. Doğum oranı fazlaysa o ülke gelişmemiş. sıfır on dört yaş bağımlı nüfusu ne kadar fazlaysa o ülkeye ne diyormuşum? Gelişmemiş diyormuşum. Peki bir diğer bağımlı nüfusumuz altmış beş yaş ve üzeri. Şimdi senin bir de çok kardeşinin yanında annen, anneannen, babaannen, deden, dedenler veya evde yaşıyorlar seninle beraber. Dedenin, anneannenin, babaannenin yaşının seksenleri, doksanları, yüzleri gördüğünü düşün. Demek ki seksen doksan yüzü görebiliyorsa bağımlı nüfus oranı gittikçe bir ülkede yaşlı ne kadar artıyorsa o ülke gelişmiş midir, gelişmemiş midir? Gelişmiştir. Neden biliyor musun? Yaşlı ölmüyor demek ki. Sağlık koşulları iyi. Eğitim koşulları iyi. E bu adam çalışma hayatında stres de yaşamamış. Stres yaşamadığı için ekonomik koşulları da iyi. Ama bize gel.
altmış beş yaşında hepimiz ne oluruz? Pertimiz çıkıyor. Neden? Çünkü o kadar çok yoruluyorsun ki hayat içerisinde hep koşturmak, hep böyle tırnaklarınla ne yapmak zorundasın? Kazımak zorundasın. E benim annem temizlik görevlisiydi. Babam inşaat işçisiydi. Ne yapmak zorundaydım? Kazımak zorundaydım. Kazıya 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 bir şekilde hayatta tutunmak zorundaydım. E şu anda da ne yapıyorum? Kazıyorum aslında, doğru mu? Çabalıyorum. Ama bir Avrupa ülkesindeki yaşlı vatandaşa gittiğin zaman ne yapıyor? Yaşlı vatandaş emekli maaşı ona yettiği için altmış beş yaş üzerinde ne yapıyor? Rahat ediyor. O zaman şunu bileceksin. sıfır on dört yaş ne kadar fazlaysa o ülke o kadar gelişmemiş. altmış beş yaş üstü ne kadar fazlaysa o ülke o kadar gelişmiş diyeceksin. Şurada bir ok mok çıkıyor mu ona bakıyorum. Şimdi peki aktif nüfus neymiş? Aktif nüfus on beş altmış dört yaşının, yaş arasında ne diyormuşum? Aktif nüfus diyormuşum. Çalışan nüfus demektir. Çalışan nüfus ne kadar fazlaysa o ülke için iyi diyebiliriz. Ama tabii biraz sonra hangi kollarda çalıştığının da önemini vereceğiz. Devam ediyorum. Bak şimdi yaşam süresi ortalama, biraz önce bahsettim. Yaşam süresi ne kadar uzunsa o ülke o kadar gelişmiş. Japonya'ya bak, İsviçre'ye bak. seksen üç seksen dört ortalama yaşamları. Garibim çata bak, elli dördü görünce hadi bay bay diyorlar. Cinsiyet yapısı. Cinsiyet yapısı bir şeyde gelişmişliği ifade etmez. Çünkü işte burada çok kadın var, o yüzden gelişmiştir demek doğru değil. Cinsiyet yapısı şunu ifade eder. Genellikle göç alan yerlerde erkekler çalışmaya gittiği için göç alan yerlerde, örneğin İstanbul'da erkek nüfusu fazlayken göç veren yerlere Doğu Anadolu'da, Güneydoğu Anadolu'da kadın nüfusu fazladır. Bunu ifade eder. Okur yazarlık oranı için ne diyeceğiz? Evet, keza okur yazarlık ne kadar fazlaysa o ülke o kadar gelişmiş. Hep dediğim gibi. Okumayın ya, ne olacak ya? Okudun da ne oldu ya? Al bak bu oldu. Okudun da Norveç oldun. Doğru mu? Okudun da Almanya oldun. Okur yazar oranlarını gördün mü bu ülkelerde? Hepimiz bu ülkelere gıptayla bakıyor muyuz? Ya yalan söyleme, bakıyorsun. Norveç devlet kasa fazla para veriyor. Halkına dağıtıyor. Almanya'daki arabaların hepsine ağzının suyu akıyor. B M W'ye, Mercedes'e, Audi'ye, doğru mu? Bu noktada sen ne yapıyorsun? Okumak para etmiyor. İşte sen cahilsin. Yani kusura bakma da cahilsin. Nijer'e geliyorsun, okuma oranı yüzde otuz yedi. Bu adamlar okumamış. Bak şu anda suları yok, ekmekleri yok. Devam ediyoruz canım arkadaşım. Şurayı bir toparlayalım. Doğum oranları ne kadar fazlaysa bak Nijer'de, Nijer'de bin kişide kırk üç kişi doğuyor. Fransa'da binde on bir, Japonya'da ise binde yedi. Yani ne kadar gelişmişsen o kadar ne yapıyorsun? Doğurmuyorsun. Çünkü okumuş adam, yani üniversiteye bir şekilde eğitim hayatına devam etmiş adam ne yapıyor? yirmi beş otuzlu yaşına kadar bu adam zaten okuyor. Eğitimini tamamlıyor, işe başlıyor. otuzuna geldiği zaman evleniyor ve ondan sonra vakti kalmıyor, maksimum ne yapıyor? Bir çocuk yapmaya fırsatı oluyor. Ama okumayayım ya, Allah rızkını verir ya dediğin zaman ne oluyor?
on sekiz on dokuz yaşında evleniyorsun, yapıyorsun beş tane çocuk, evde oturuyorsun, fakir fukara yaşamaya devam ediyorsun. Sistem böyle oluyor. Bu doğru değil. Doğum oranı ne kadar yüksekse o ülke o kadar gelişmemiş. Ölüm oranlarına bakalım şimdi. Ölüm oranlarında ne var? Japonya'da bin kişide on ölüm var. Ölmüyor adamlar. seksen üç seksen dört yaşam ortalaması. Afganistan'da bin kişide on iki ölüm. Devam ediyorum. Katar'da bin kişide bir ölüm, genç nüfus fazla olduğu için diyor. Bak, bin kişiye düşen yıllık ölüm sayısı. Bu noktada gelişmişlik gelişmemişlik seviyesini ifade ediyor. Kırsal ve kentsel nüfus oranına baktığımız zaman genellikle gelişmiş ülkelerde kentsel nüfus varken gelişmemiş ülkelerde kırsal nüfus fazla olacak. Devam ediyorum. Şimdi burası önemli. Senin de denemelerinde çokça karşına çıkıyor. Nüfusun ekonomik faaliyet kollarına göre dağılımı. Birincil, ikincil, üçüncül, dördüncül ve beşincil sektörler. Şimdi bunu gel bakalım dünyaya gidelim. Yerleşme coğrafyasına da bir atıfta bulunalım. İlk dünyaya çıktık. Geldiğimizde nereye yerleşecektik? Nereye? Su kenarına. Hadi gidelim Nil kenarına. İndus'a, Ganj'a, Mezopotamya'ya, dünyadaki ilk yerleşim yerlerine. İlk ne yapacağım? İlk hayatta kaldıktan sonra hangi ekonomik faaliyeti belirleyeceğim? Tarım, hayvancılık, ormancılık, ne? Başka balıkçılık, madencilik. Ne yapacağım yani? İlk yemek yiyeceğim aga. Yemek. Tarım birincil sektör, birincil ekonomik faaliyet. Gelişmemiş ülkelerde birincil ekonomik faaliyet yukarıdadır, tamam mı? Gelişmemiştir. Sanayisi yoktur. Sadece tarım yapıyordur. Devam ediyorum. İkincil sektör ne? Hizmet, pardon, sanayi sektörü. Yani tarımı tamamladıktan sonra artık fabrikalaşmaya, sanayileşmeye gidiyorsun. Kent nüfusu ağırlıklıdır. Sanayileşmenin fazla olduğu yerde istihdam yüksektir. Otomasyon ve robot teknolojisi, yani sanayi vardır burada diyor. Çin'de, Güney Kore'de yüzde otuz yüzde kırk oranında ne varmış? Sanayi varmış. İşte burası üçüncü. Bu arada sanayi sektörü ne kadar gelişmişse o kadar, o kadar, o ülke o kadar gelişmiştir. Bir diğeri hizmetler sektörü. Bak, hizmetler sektörüne ben öğretmenim. Sana ders anlatıyorum. Bir hizmet veriyor muyum? Evet, veriyorum. Başka biri doktor, doktora gidiyorsun, sana işte tedavi uyguluyor. Ne yapıyor? Hizmet veriyor mu? Veriyor. Otobüs şoförü seni bir yere götürüyor. Dolmuş şoförü bir yere götürüyor. Sana birileri sürekli hizmet veriyor. Hizmetler sektörü ne kadar gelişmişse o ülke o kadar gelişmiş. Yani hastanende problem yok, okulunda problem yok, marketinde problem yok. Bunlarda problem yoksa ne yapıyorsun? Gelişmiş ülke oluyorsun. Bir, tarım yaptın. Daha sonra tarımdaki buğdayı aldın, ekmeğe çevirdin sanayide. O sanayide çıkardığın ekmeği gittin ne yaptın? Bak ne güzel balonlar çıkıyor. Gittin ne yaptın? Sattın. Yani hizmetlerde bulundun. bir, iki ve üç unutma. Devam ediyorum. Dördüncül faaliyetlerim ne? Dördüncül ekonomik faaliyetler ne var? Bilgi ve teknoloji, yazılım, Ar Ge, iletişim, bilişim, medya. Yani artık neye geldik? Son dönemlerde bilgi çağına geldik. Bu noktada bilgisayar ve yazılıma geldik. Bu bir süreden sonra Önceden bankalarda bankalarda çok fazla çalışan vardı ama bilim ve sanayi gelişmeye başladıktan sonra bunu da yazılıma entegre yapınca ne yaptı? Bankalarda çalışan kişi sayısı azaldı. Onun yerine bankamatikler birçok birçok işi ne yapmaya başladı? Yapmaya başladı. Elinde banka, e, bankanın uygulamasıyla ne yapabiliyorsun? Bütün işlemleri ne yapabiliyorsun? Yapabiliyorsun. Artık dördüncü sektörlere ne dedik? Bilgi teknolojileri, yazılım, Ar Ge yani araştırma geliştirme, bilgiye dayalı hizmetler. Nerede? Amerika'da Silikon Vadisi, Güney Kore, Samsung, Almanya, Siemens, Japonya, Toyota. Görmüş olduğun en baba şirketlerin oluşum hikayesi. Peki beşinci el sektörlerle bunlar işte şey, Semi Allah Ölem'i de C E O'lar. Dünyayı yöneten büyük şirketler. Devlet yönetimi büyük şirketlerin üst düzey karar alıcıları, küresel finans ve diplomasi gibi alanları kapsar. Mesela buna ne diyebilirsin? Bir C E O ne? Coca-Cola. Dünyada bilmeyen var mı? Yok. İşte Apple. Dünyadaki en baba markalar ne canım arkadaşım? Bunların bir de C E O'ları var. Devlet yönetimlerine kadar güçleri yetebilen işlemler. Beşe ne diyeceğiz? C E O'lar. Devlet yönetimindeki büyük şirketler diyeceğiz C E O'lara. Tamam mı? Bak bir tarım, iki sanayi, üç hizmet, dört Ar Ge araştırma geliştirme, bilgisayar yazılım, beş ise ne dedik? C E O'lar büyük şirketler dedik. Mesela Birleşmiş Milletler, Dünya Bankası, Avrupa Birliği, Londra Finans Merkezi gibi büyük büyük kurumlar bunlar. Devam ediyoruz şimdi. Dünyada nüfus tarihsel olarak nasıl gelişti? Yani nereden başladı? Bak en babası tarım devrimiyle gerçekleşiyor. Neden biliyor musun? Bundan önce tarım devrimine kadar mağarada böyle böyle yaşarlarken tarım devrimiyle beraber ne oldu? Tarım devrimiyle beraber bu adamlar artık ekip biçmeye ve yerleşmeye başladılar. E şimdi daha önce mağaranın şartları mı, evin şartları mı daha iyi? Evin şartları daha iyi olduğu için üreyen çocuklar daha az ölüm sebeplerine bağlı olduğu için birlikte yaşadıkları için birbirlerine ne yaptılar? Destek oldular, tamam mı? Destek oldukları için de ne yaptılar canım arkadaşım? Üreme artmaya başladı. Daha sonra milattan sonra birinci yüzyılda büyük uygarlıklar artık ne olmaya başladı? Küçük köyler birleşerek büyük uygarlıkları neymiş? Roma, Çin, Hint gibi büyük imparatorluklar kuruldu. bin üç yüzlerde Avrupa'yı kasıp kavuran bir hastalık oldu. Ne bu? Kara veba. Avrupa'ya gittiğin zaman görürsün neredeyse her meydanda kara veba heykelleri vardır. Gerçekten yıkıp geçmiş. bin yedi yüz elliye gelelim. Sanayi devrimi artık bin yedi yüz elli ile beraber sanayide devriminin yaşanmasıyla nüfus patlıyor. Neden biliyor musun? Şundan dolayı. Sanayide çalışacak, çalışacak adama ihtiyaç var. Bu yüzden doğurun diyorlar. Doğurun ya, doğur doğurabildiğin kadar. Bakıyorsun İngiltere'nin sanayisine o dönemdeki fotoğraflara bin sekiz yüzlere on bir yaşında on yaşında çocuklar çalışıyor. Çünkü sanayide çalışacak adama ihtiyaç var. Bu dönemde nüfus patlıyor. bin dokuz yüzlere geldiğimizde artık tıbbi gelişmeler artıyor. Doğum oranları artıyor. Artık Tıbbi gelişmeler de arttığı için bebek, bebek ölümleri azalmaya başlıyor. Nüfus patlamaya devam ediyor. bin dokuz yüz ellide ne var? Bebek patlaması dönemi var. Sağlık ve beslenme imkanları gelişiyor. Neden? Çünkü İkinci Dünya Savaşı bitti. Savaş bitince askerler evine döndü. bin dokuz yüz elliden sonra patlama yaşandı. iki binlere geldiğimizde kentleşme arttı. Gelişme artmaya başladı. iki bin yirmi dörtte artık tamamen, hatta bunu da güncelleyelim, iki bin yirmi beşle beraber teknolojik ilerleme ve tıp gelişimiyle başladı. Sadece bundan bir tık önce ne vardı? Covid vardı. Covid sürecinde dünyada bir azalma oldu. Bunu da unutma. Devam ediyoruz. Nüfusun dağılışını etkileyen fiziki faktörler. Zaten bunu anlatmıştık. Fiziki faktörler neydi? İklim, gidip de kötü iklime yerleşmiyordun. Nereye gidiyordun? Daha güzel canım Akdeniz'e. Su kaynaklarına gidiyordun, su kaynaklarının yanına yerleşiyordun. Toprak verimine gidip çöle ne yapmıyordun? Çölün verimsiz topraklarına yerleşmiyordun. Bak, bak bu emek, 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 emek. Gene gösteriyorum bak. Bu emek. Sen de ver. Emek vermek keyifli bir şey. Yer şekillerine gidip dağın tepesine ne yapmıyordun? Yerleşmiyordun. İşte gidip Himalayalara yerleşmiyordun. Doğal kaynaklara nereye gidiyordun? Daha doğal kaynakların fazla olduğu Almanya'da Ruhr Vadisi'ne, Orta Doğu'da petrol kaynaklarına, yani Perre'ye gidiyordun canım arkadaşım. Devam ediyoruz. Burada ekonomik faaliyetlerde beşeri faktörlere geleceğiz. Dünyada nüfusun dağılışı. Zaten ne demiştik? Paraya gidiyoruz. Paraya. Siyasi istikrarın olduğu yere gidiyoruz. Yani Orta Doğu şu an sürekli karışıyor. İşte Suriye'de karıştığı için ne yaptılar? Bize göç etmek zorunda kaldılar. Siyasi istikrarsızlıklar nüfusun dağılışını etkiliyor. Ulaşım ve altyapı için daha önceki derste sana ne bahsetmiştim? Ulaşım ne kadar iyiyse o ülke, yani o bölgede o kadar gelişiyor. Neden? Çünkü ulaşımın merkezi olduğu noktalarda insanlar bir yerlere daha rahat gidebildiği için ulaşım kaynakları önemli oluyor. Sağlık ve eğitim alanına baktığımız zaman ne yapıyor canım arkadaşım? Sağlık ve eğitim alanında sen gidip de hiç kimsenin olmadığı bir yerde gidip yaşamıyorsun. Sağlık ve eğitimin iyi olduğu yere gidiyorsun ki hayatını idame ettirebilesin. Sosyal ve kültürel faktörler de önemli. Yani burada en azından insansın. Kültürel faktörlerin iyi olduğu yerlere yaşamaya gidiyorsun. Ama en baba sebebi gene söylüyorum perre. Şimdi bu önemli. Burada senin için yapmış olduğum yer önemli. Çünkü bölgeler konusunda en fazla nüfusun yoğun olduğu yerleri soracak. Bak Doğu Asya'da Çin, Japonya. Buralar Çin ve Japonya nüfusun yoğun olduğu yerler. Güneydoğu Asya'da Hindistan, Bangladeş. Bu bölge nüfusun yoğun olduğu yerler. Daha sonra Endonezya nüfusun yoğun olduğu yer. Batı Avrupa nüfusun yoğun olduğu yer ve Doğu Amerika nüfusun yoğun olduğu yerler. New York, İngiltere, Fransa, Almanya, Hindistan, Çin, Bangladeş, Endonezya, buralar dünyada nüfusun en kalabalık olduğu yerler. Peki insanlar nereye yerleşmiyorlar? Gidiyorlar Grönland'a ne yapmıyorlar? Yerleşmiyorlar. Antarktika'ya gidip kutuplara yerleşmiyorlar. Daha sonra Sahra Çölü'ne gidip Arabistan Çölü'ne gidip yerleşmiyorlar. Asya'nın içerisindeki Karakum, Kızılkum gibi çöllere ne yapmıyorlar? Yerleşmiyorlar. Rusya'nın tayga ormanlarına, Kanada'nın tayga ormanlarına ne yapmıyorlar? Gitmiyorlar.
Kayalık, Ant, daha sonra Alp Himalaya dağları gibi dağların olduğu yerleri şöyle göstereyim. Ne yapmıyorlar? Gitmiyorlar. Yani insanlar dağların fazla olduğu, çöllerin fazla olduğu soğuk iklimlere ya da ormanların, Amazon'un olduğu gidip balta girmemiş ormanlara ne yapmıyorlar? Yerleşmiyorlar. Devam ediyoruz. Bunlar senin için önemli notlar. Bu önemlidir. Dünya nüfusu sekiz milyara geçti. Artık Hindistan, Çin değil, birinci sırada kim var? Hindistan var. Ters köşe olabilir. Hep söylüyorum, dikkatli ol. En seyrek nüfuslu yerler Antarktika, yani Güney Kutbu, burada yerleşim yok. En hızlı nüfus artışı Afrika'da, çünkü en gelişmemiş yerde ne oluyordu? Doğum oranı fazla oluyordu. Avrupa yaşlanıyor. Avrupa geliştiği için ne yapmıyor? Gelişen insanlar sorumluluk almak istemiyorlar. Para ve ekonomik refah düzeyleri yüksek. Doğurmuyorlar. Bu yüzden de Japonya gibi, Avrupa gibi ülkeler yaşlı nüfusu fazla. altmış beş yaş üzeri bağımlı nüfus diyorduk onlara. Gelişmiş ülkelerde nüfus sayısı, nüfus artışı yavaş, gelişmekte olanlarda hızlı. Yani ne yapıyor adamlar? Gelişenler doğurmuyor. Nüfus artışı fazlaysa genç nüfus fazla, iş gücü artar ama işsizlik artar. Yani bizde olduğu gibi şu anda dışarıda bir sürü işsizimiz var. İşte bir sürü öğretmen arkadaşım var. İşte sen de biliyorsun çevrende vesaire vesaire mühendisler var. Ne yapıyorlar? İşsizler. Nüfus artış hızı azsa yaş, yaşlı nüfus artıyor çünkü iş problemi olmadığı için, ekonomik ferahlık rahat olduğu için bu adamlar yaşlanmıyorlar. Nüfusun en yoğun olduğu kıta neresi? Asya. Zaten Çin ve Hindistan en önde gidiyor. Nüfus artışını azaltan faktörler ne? Bu en önemlisi. Kadın eğitimi. Arkadaşım, beni dinleyen kadınlarım, lütfen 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 bu ülkede senin okumaktan başka çaren yok. Bunu unutma, tamam mı? Bu çok önemli. Şehirleşme, ekonomik kalkınma, doğum kontrolü önemlidir. Türkiye'de nüfus seksen beş milyonu geçti. En kalabalık yer neresi? İstanbul. En seyrek yer Bayburt'tu. Doğum oranının en yüksek kıta Afrika, en düşük de Avrupa. Görmüş olduğun gibi gelişmiş gelişmemiş ayrımı yapıyorsun. Şimdi gel bakalım bir öyle bir soru cevap yapalım. Hangisinde hizmet sektörü en fazla gelişmiştir? Hizmet sektörü neydi? Gelişmiş olan ülkelerde fazlaydı. Almanya mı Nijer mi? Tabii ki Almanya. Hangi ülkede insanların büyük çoğunluğu tarımla uğraşmaktadır? Tarımda uğraşan insanlar gelişmemiş oluyorlardı, yani Nijer. Bu ülkelerden hangisinde kentleşme daha yüksektir? Kentleşme ne kadar fazlaysa o ülke o kadar gelişmişti. Almanya. Sanayisi gelişmediği için daha çok ham madde ihraç eden, sanayisi gelişmemişse zaten ne olacak? Gelişmemiş ülke olacak, hop Nijer. Hangi ülkede yaşam daha uzundur? Gelişmiş ülkede Almanya. Eğitim ve sağlık hizmetleri yetersiz, yani gelişmemiş Nijer. Hangi ülkenin kişi başına düşen milli geliri daha yüksektir, yani daha zengindir? Tabii ki Almanya. Doğum oranının yüksek olduğu ülke, doğum oranı fazlaysa neydi? Gelişmemişti Nijer. Sanayi ürünleri ihraç eden ve yüksek teknoloji, yüksek teknoloji nerede? Gelişmiş ülkede, yani Almanya. Hangisinde sağlık hizmetleri ücretsiz ve yaygındır? Yani gelişmiş bir ülkedir. Ne diyeceğiz? Almanya diyeceğiz. Bu eşleştirmeyi de böylece yapacağız. Şimdi biraz soru çözeceğiz. Bu konu uzun bir konu ama bunu dinlemek zorundasın, başka çaren yok. İlk modern anlamda nüfus sayımı hangi ülkede yapılmıştır? Neydi? İsveç'te.
Osmanlı Devleti'nde ilk nüfus sayımı hangi amaçla yapıldı? Neden yapıyordu Osmanlı? Vergi ve asker tespiti yapmak. bin dokuz yüz yirmi yedide ne oldu? Türkiye'de modern nüfus sayımlarına geçti ve kadınlar sayılmaya başlandı. Canım atamada komple kocaman kalp. Bir ülkede nüfus sayımlarının kayıt sisteminin sağlıklı işleyebilmesi için hangisi olması gerekir? Ne, yani nasıl sağlıklı yaparsın bunu? Yapacağın tek bir yöntem var. Kimlik kayıtları ne yapacaksın? Tutacaksın. Yani birilerini kaçırmayacaksın. Nüfus sayımlarında kişilerin bulunduğu yerde sayılması. Kişilerin bulunduğu yerde sayılması neydi? Yani kötü bir yöntemdi. Ben şu an çekim yaptığım yerde sayılıyorsam neydi bu? De facto'ydu. Peki ben ikamet adresime göre sayıldığım zaman neydi? Bu da de jure yöntemiydi canım arkadaşım. Böylece sorularımızı da çözdük. Bak bu ders çok önemli, tamam mı? Bu nüfusun ana temeli, unutmayacaksın. Son eşleştirmemizi yapıp bitiriyoruz. Osmanlı'da ilk nüfus sayımı yapan padişah kim? İkinci Mahmut. Osmanlı'daki ilk sayımın amacı ne peki? Vergi ve askeri tespit etmek. Türkiye'deki ilk genel nüfus sayımı ne zaman yapılıyor? bin dokuz yüz yirmi yedide. Nüfus sayımları daha sonra ne zamandan itibaren beş yılda bire dönüyor? bin dokuz yüz otuz beşte. Kişilerin bulunduğu yerde sayıl, yani bulunduğu yerde sayılmasına ne diyoruz? De facto. Kişilerin kayıtlı olduğu yerde sayılmasına de jure ve en son nüfus kayıt sisteminin sağlıklı olabilmesi için ne lazım? Kimlik kayıtları lazım. Neyi unuttuk burada? Heh, nüfus sayımlarının beş yılı bunu yaptık. bin dokuz yüz otuz beş dedik. Dün şunu karıştırdık. Dünyada modern anlamda ilk nüfus sayımını kim yapıyor? İsveç yapıyor. Okların yerini değiştirmek zorunda kaldık. Böylece nüfus coğrafyası konusunda ne yaptık? Bitirdik. Sen de ders işlemek gerçekten çok keyifli. Öpüyorum. Görüşüyoruz.